Ah, ağalar! Davranma yakarım. Bu bir tuzak. Bu adam sizi felakete sürükler. Bu gelen kafilede mal mülk yok.
Aklını başına devşir ve o silahı sırtımdan çek. Asıl bu adamı dinlerseniz katledileceksiniz.
Ağalar, sizi bir kere Yunan'ın namlusundan kurtardım. Şimdi sizi ölüme götüren bu adama mı inanırsınız yoksa bana mı?
Kumandanınız olarak size emrediyorum. O kafilenin önünü kesin. Eğer bu bir tuzaksa ben de buradayım. Sizinle birlikte ben de ölürüm.
Ağalar inanmayın. İnanmayın ağalar, geri çekilin.
Önce kumandanımıza itibar ederiz. Kafilenin önünü keseceğiz. Şayet ucunda ölüm varsa hep beraber ölürüz. Lakin kafileden ganimet çıkarsa kelleni alırız aga.
Durdurun arabaları.
Sandıkta ganimet var. Miralay'ı kurtarın. İndir silahını. İndir, alırım kelleni.
Çek o namluyu. Derdest dedim bunu. Cezasını bizzat kendim vereceğim. Herkesin bir sonu vardır. Lakin seninkini biraz evvele çekmek icap etti. Kusura bakmazsın artık. Götürün bunu.
Miralay Kuvva'yı kendi elleriyle ölüme götürüyor.
Eşref Paşa'yı vuran bu haindir.
Yalan söylüyorsun Miralay.
Senin buracıkta canını alırım. Eşref Paşa'ya sıktığını misliyle sıkarım. Hem de öyle sırtından filan değil, alnının çatından. Silahların kaçırılması da bu adamın tasarrufuyla gerçekleşmiştir.
Silahlar Ali Fuat Paşa'nın tasarrufuyla Afyon'a gönderildi. Mustafa Kemal'in arzusu da sizin gibi erlerin Afyon'a gitmesidir. Yakında çıkacak olan savaşta vatan savunması yapmanızdır.
Eğer Kuvvayi Milliye Mustafa Kemal'in tarafıysa biz o tarafta değiliz. Eşref Paşa da Mustafa Kemal'in arzusuyla şehit edilmiştir.
İnanmayın ağalar. Mustafa Kemal hepimizin istikbali için.
Biz o istikbalden vazgeçeli çok uzun süre oldu. Bize sırtını dönüp gidenin arkasından yürümeyiz. Şayet böyle bir arzusu olan varsa şu anda buradan çekip gidebilir. Söz veriyorum, kılına bile dokunulmayacak. Hala biz ne Mustafa Kemal'in ne de başkasının maşası olmayacağız.
Unutmayın efendiler. Unutmayın. Size Yunan'ın baskın haberini getiren benim. Şayet sizin ölmenizi isteseydim o haberi getirmezdim.
Yalancı! İşte bu hainler sizin gönlünüzü çalmak için Yunan karargahıyla bile anlaşma yaparlar.
İnanmayın ağalar, inanmayın.
Kardeş, biz sana inanıyoruz. Senden tarafız. Bundan gayrı ne kumandanla ne de bu erlerle bir işimiz olmaz. Hazır kimse yokken fırsat bu fırsat. Gidelim.
Osman kardeş, hiç şüphen olmasın doğru olanı yaptınız. Hadi gidelim.
Nereye böyle? Sefere mi? Demek kaçmasına yardım edersiniz ha? Sizinle ilgili daha sonra çok özel tasarruflarım olacak. Emin olabilirsiniz. Akıllanmayacak bu. Sallandıralım mı?
Bu tezgahın sonu yakın Miralay. Elbet senin de sonun gelecek.
Ama şimdi sıra sende. Götürün.
Benim ne senden ne de ölümden korkum yok. Tek üzüldüğüm sonunu görememek. Lakin hakkını teslim etmem gerek.
Durun! Ne hakkı mı?
Attığım yemi yemedin. Azize hemşireyi bir pusula göndermiştim, onu alabildin. Onu ben yazdım. General Cevdet'in bir vatanperver olduğunu ilan etmiştim.
Neden böyle bir şey yapasın?
Generali aranıza katmak için. Ona itimat edesiniz diye.
<laughs> Bak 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 ya. Haine bak ya. Bir de Yunan hainini aramıza katacaktın ha? Götürün asın bunları.
Çıkarın bunu şuraya.
Durun da bir son duamı edeyim.
Kısa olsun. Tamam hadi bitti dua. Hadi.
Yakup! Yakup! Nefes al, kendine gel. Yüzbaşı! Yakup! Daha yapacak çok iş var yüzbaşı.
İyiyim binbaşı. İyiyim, sayenizde iyiyim. Miralay Tevfik bana tuzak kurdu. Çarşıda yemi attı. İkisi birlikteler binbaşım, beraber. Bu oyunu beraber kurdular. Başka açıklaması yok. Bu sefer başka gayeleri var. Niyetlerini bilmem ama hazırlıkları tam. Olacak olan her neyse mani olmamız lazım binbaşım.
Olacağız Yakup.